Çiftçi ve vatandaş uygulanan yanlış tarım politikasının bedelini ithalatla ve artan gıda fiyatlarıyla öderken, Tarım Bakanlığı kaynakları ise proje adı altında resmen yağmalanıyor. iki bin on üç yılında eski Tarım Bakanı Mehmet Mehdi Eker'in bakanlığı döneminde gündeme getirilen ve kamuoyuna büyük salon toplantılarıyla açıklanan gıdada taklit ve tağşişi önleyeceği iddia edilen ürün doğrulama ve takip sisteminde yaşanan büyük yolsuzluk mahkeme kararlarına ve bilirkişi raporlarına yansıdı. Milli Haber Gazetesi'nin dünkü manşetinde yer alan habere göre Tarım ve Orman Bakanlığı yıllardır hayata geçirilmeyen ve çürümeye terk edilen ürün doğrulama ve takip sisteminden dolayı Hakan Bilal Kutlualp'e tam elli yedi virgül altı milyon lira ödeme yapmak zorunda kalırken, Kutlualp'in de alacak davasını kazanması için bütün kurgunun dönemin üst düzey yöneticileri tarafından yapılması manidar bulunuyor. Hakan Bilal Kutlualp'e verilen adrese teslim ihalenin bile büyük bir kurgudan ibaret olduğu, ihale komisyonu üyelerinin ihaleden habersiz komisyon kararına imza attırıldığı, tasfiye kararını Mehdi Eker'in imzasıyla alınmaması ve değer tespit komisyonu üyelerinin makineden anlamayan ortaokul ve lise düzeyinde düz memurlardan oluşturulması, Ü D T S'de yaşanan büyük yolsuzluğu gözler önüne seriyor. Ü D T S'de bilirkişi raporlarıyla ortaya çıkan sahte imza skandalı başta olmak üzere mevzuatlara aykırı yapılan ihale ve ihalede rekabet şartlarının sağlanmamasından dolayı ihale komisyonu üyeleri hakkında soruşturma izni istenmesine rağmen Tarım ve Orman Bakanlığı sekiz kişi hakkında soruşturma izni vermedi. Bunun üzerine Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma izni verilmemesi üzerine dosyayı kapattı. Başsavcılık Faruk Çelik'in bakanlığı döneminde soruşturma izni isterken Fakıbaba döneminde ise başsavcılığa karşı cevap verildi. Bakanlığın ihale komisyonu üyeleriyle ilgili olarak soruşturma izni vermemesi, Ü D T S'deki büyük yolsuzluğun üzerinin örtülmesi olarak değerlendiriliyor. Hakan Bilal Kutlualp iki bin on beş yılında Ankara Asliye üçüncü Ticaret Mahkemesi'ne açtığı alacak davasına görevsizlik kararı verilmesi üzerine Ankara on sekizinci Asliye Hukuk Mahkemesi'nce açtığı otuz milyon liralık alacak davasını kazandı. Kutlualp, Ankara on dördüncü İcra Dairesi'ne başvurarak Tarım Bakanlığı aleyhine icra takibi işlemlerini başlattı. Ankara on dördüncü İcra Dairesi yirmi beş Mart iki bin yirmi ikide bakanlığa başvurarak toplam elli yedi milyon altı yüz kırk dokuz bin liranın Hakan Bilal Kutlualp'e ödenmesini istedi. Tarım Bakanlığı Ankara on sekizinci Asliye Hukuk Mahkemesi'nin Kutlualp lehine verdiği kararı istinafa götürdü. Ankara Bölge Adliye Mahkemesi yirmi yedinci Hukuk Dairesi bakanlığın istinaf başvurusunu reddetti. Bunun üzerine alacak davası Yargıtay'a temyize giderek Yargıtay altıncı Hukuk Dairesi tarafından onandı.